Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kül muhak bağlamasıdır. Yani üzerinizdeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerinizdeki olumsuzlukların kalkması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem rızık açma işlemidir. Rızık açma işlemi, bereketinizin açılması, rızkınızın açılmasını sağlayan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün sorunların, problemlerin kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.